Dağlarının, dağlarının ardı nazlıdır. Uçurumun kıyısında incecik bir yol gider, dolana dolana. Bir hastan vardır umutsuz. Belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak. Memesinin, memesinin altında bir sancı, bir hain bıçak. Ölüm bu, fıkara ölümü. Geldim, geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastan vardı umutsuz. Hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri. İki mavi, kocaman korku çiçeği. Açar derin kuyularda. Dağlarının, dağlarının ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı? Rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl canavar kesilir? Kurdun, karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabanı. Sepetçi oğlum kömür işçisidir. Mavzer değil, kürek tutar Urfalı Nazif. Mal, haraç mezattır. Can pazar pazar. Kırmızı, ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdayları, yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz nafaka uğruna haldan düşmüş tekmil gezer. Dağlarının, dağlarının ardı nasıl anlatsam? Ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak, vay kurban. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik sen cehennem olsan bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka, budur ol hikayet, ol kara sevda.
Seni sevmek felsefedir kusursuz. İmandır korkunç sabırlı. İpin kurşuna rağmına yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir. Alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe. Dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak tanesi bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uyanmasın da. Bu yürek ne güne vurur. Kaçar damarlarından karanlık. Kaçar bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan hem de mutluluklar sunar. Beynimizin ışığında yeraltı. Her mevsim daha genç, daha verimli. Sunar pırıl pırıl sebil. Ömrünün en güzel aşk hasadını elimizin hünerine yeryüzü. Dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar. Bire on, bire yüzle akşama gebe. Şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böyle yazılıdır. Ol sevda böyledir çünkü.